Selamünaleyküm arkadaşlar. 1600 TOFAŞ Şahin'imiz arka teker balatalarını değiştiriyoruz. Fren balatalarımızı değiştiriyoruz. Fren silindirlerimizi değiştiriyoruz. Tekerlek rulmanlarımız bozuktu. Yani aks rulmanı dediğimiz aks rulmanımız bozuktu. Bu diğer tarafın aks rulmanı dediğimiz. Burası sağlam. Sadece burası bozuktu. Bunu değiştirdik. Bunu sökerken çekemedim kamerayı. Yalnızdım çünkü. Aks rulmanımızı değiştirdik. Fren silindirlerimiz yağ kaçırıyordu. Fren silindirlerimizi değiştirdik. Fren balatalarımız bitikti. Fren balatalarını değiştiriyoruz. Yenileri geldi. Yenilerini aynı zamanda da kampanalarımızı şu şekilde tornaya veriyoruz. İçinde salgı kalmasın, temizlensin diye. Fren silindirimizin eskisi bu. Şimdi balataları toplayacağım. En azından toplarken size göstereyim istedim. Bunların buralarda sekmanları var arkadaşlar. Artık balatalar hazır oluyor. Eskiden balata çaktırıyorduk araçlara. Şimdi her bir şey hazır. Komple hazır geliyor. Bazı arabalarda şu kollar daha üzerinde geliyor arkadaşlar. Balatalarımızı çıkarttık eskilerini. Şimdi yenilerini takacağım. Gerçi pisliği yok ama bir silelim. Toz var üzerinde biraz. Şöyle yapalım. Birini taktık. Şimdi bunu takalım. Şimdi arkadaşlar toplaması gayet basit, bir zorluğu yok. Biraz dikkat ister sadece. Neyi nereden söktüğünüze dikkat edeceksiniz. Balatamızı topladık, hazır. Yayını takacağım. Yayını taktım. Şimdi balatamızı yerine takacağız.
Arkadaşlar balataları değiştirirken aks keçelerini, fren silindirlerini muhakkak değiştirin. Tekrar yağlarsa balatalar yazık olur. Yağ gelirse yani, öyle söyleyeyim. Aks keçelerini SKT kullanıyoruz genelde. Başka markalar çok sağlıklı olmuyor. Alttaki yayımızı geçirdik ince bir tornavida yardımıyla. Balatalarımızı yerine taktık. Şimdi balataların yaylarını takacağım. Daha önceden şöyle ucunu taşladığımız bir tornavidamızın yardımıyla bunu takıyorum. Bunların içeride yerleri var arkadaşlar. Oralara geçiyor. Bunu taktım. Şimdi diğerini takacağım. Evet. Onu da taktık. Balatalarımız sabitlendi. Şimdi el fren yayını takacağız. Bu el fren teli arkadaşlar. Bunu da buraya geçiriyoruz yerine. Balatalarımızı taktık. Hazır. Şimdi kampanamızı şimdi talaş kalmasın. Takıyoruz yerine. Taktıktan sonra ayar istiyor. Ayarımız yeterli değil. Burayı göster. Burada fren cırcırı dediğimiz ayar var. Bunu birer birer, ikişer ikişer balatanın istediği ayara göre kaldırıyorsunuz. Ben şimdi birkaç tane birden kaldıracağım. Çünkü bayağı düşük. Biraz fazla geldi. Bir diş düşürelim. Bir diş kaldıralım. Bir diş daha kaldıralım.
Evet, bu şekilde ayar gayet güzel oldu arkadaşlar. Balata hafif sürtünerek dönecek. Şurayı göster. Bu işlem bittikten sonra diğer tarafını da yapacağız aynı şekilde. En son şurada rekorlarımız var. Frenlerin buradan havasını alıyoruz arkadaşlar. Fren havalarını aldıktan sonra tekerleklerimizi yerine takıp bırakabiliriz. Ben şimdi diğer tarafı da toplayacağım. Daha sonra fren havalarını alacağım. Müşterimize arabamızı teslim edeceğiz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.